Selamün aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Her seferinde soruyorum. Allah iyiliğinizi versin, herkesin iyiliğini versin. Hastalarımıza şifa, dertlerimize deva. Borçlularımıza da ödeme gücü versin, güç kuvvet versin Rabbim. Herkesi darda bırakmasın. Ben de buralara geldim. Bugün hastaneye de çıktıydım arkadaşlar da. Şimdi olmadı. Randevu verdi. O da 15 gün sonra. Şöyle dedim buradan bir açılışımı yapayım da. Şuradaki evlere bak. Şunlar otel gerçi de. Burası bu toptancı yerleri burada. Gördüğünüz boydan boya hep toplancı yerleri. Tek veriyorlar. Bazen veriyorlar, bazen vermiyorlar tek olarak da. Şöylece dedim bir göstereyim. Şu evler hoşuma gidiyor, güzel oluyor. İşler bilmiyorum nasıl da. Valla böyle daireden güzel. Daireler aynı hapis gibi. Şöyle bir evin olacak. Kendine ait. İsteyenlere herkese versin Allah. Kira ödemesi zor. Ben de kahvaltını yapmadım arkadaşlar da hemen ortalığı bir toparladım. Çıktım. Hastaneye geldim. Geldim ama o da olmadı işim işte. Dişim çürüdü. O yüzden çektireyim dedim. Bayrama kadar kalmasın. Hem de sancımadan. Sancıdığında antibiyotik verirler. Ağrı kesici veriyorlar. Bunu da çekmediler. Gelen cerrahi görsün diye. O yüzden de çektirmedim. Daha doğrusu çekmediler de 15 güne arttılar. Çekerlerdi. Çekerlerdi. Ne de oradan oraya savallıyor. Oradan oraya. İşte. Ben de dedim bir bayram ne gelmeden hem de sancımadan çektireyim dediydim. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Nerelerden seyrediyorsunuz? Yorumlarda yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Yeni yeni takipçilerim geliyor. Hepinizden de Allah razı olsun. Sizlerin sayesinde ilerleyeceğim inşallah. Buraya nereye geldim? Buraya Ulus'a az kaldı arkadaşlar. Şöyle gezi gezi geldim vallahi gezmeye. Hem sabah sporu yaptım. İyi oldu. İnsan evde kaldıkça uyuşuyor. Habire uyku geliyor insana. Dışarı attın insan çeşitli bir yerler görüyor. Hem de insanın içi açılıyor. Bilmiyorum, ben seviyorum hani evde oturmayı pek hiç gitmem de. Dışarı attın şimdi her yeri de gezerim kendim. Severim gezmeyi de. Şöyle bakın, Ankara'mız sisli arkadaşlar. Bugün de güneş var da. Şöyle ama sis çok Ankara'da. Sabah saatleri olduğu için de. Gerçi sabahta kalmadı. 10'a 11'e geliyor da. Şurada da kuş konmuş şeyin üstüne. Herkes rızkının peşinde. Allah yardım etsin herkese de.
Ben de şuradan bir dedim şöyle çekeyim. Ondan sonra gittiğim yerlerde çekerim. Belki biraz oralarda, biraz da evde çekerim. Oldu, görüşürüz arkadaşlar. Sizlere de böyle bir az az çekeceğim. Çok çektiğini de atmıyor benim. Bilmiyorum, internetten de 600-700 lira para yatırıyorum aydan aya. 700 lira hemen hemen. Bilmiyorum, 700 lira mı geçti bu sene, daha yenilendiği için. 700 de gitti geçti herhalde. Çekmiyor neyse hiç. Vallahi bir gün başlıyorum videoyu, sabah başlıyorum, akşam başlıyorum bazen. Bazen 1,5 günde atıyor, bazen bir günde atıyor. Bilmiyorum ne olur. Bazen de akşam işittiğinde sabah atıyor hemen. 4-5 saatte, bazen 10 saatte atıyor. Çekim gücü az oluyor. Neyse bilmiyorum arkadaşlar da. Oldu, görüşürüz. Sizlere böyle bir açılış yapayım dedim. Görüşürüz. Şimdilik böyle bu kadar olsun da arkadaşlar. Şimdi sabah sabah olduğu için pek yok kimse arkadaşlar. Yemenliler. Şu eskinin Yemenliler 150. Neyse aman 15. Şu da 100 lira şallar. Gelmişler dedim, bu da burayı keseyim. Tünük alacağım kendime de şöyle bir karar veremem. O yüzden. Telikler. Gelinlik teliklerdir. Eskiden modaydı arkadaşlar. Gelinlere alırlardı, yeni gelinlere. Tıkı tık dille. <laughs> Eşarplar da güzel. Yemenliler. Bohçalar. Kına setleri. Şurada da çocuk kucukları. Ne kadar? 500. Gömlekler 500 liraymış. Şöyle az az bir çekeyim dedim sizlere de arkadaşlar, gezdiğim yerlerde. Şu da abi çok güzel. Bakın. Lacivert renk. Biri de pudra rengi mi diyorlar? O renkte. Güzel renkleri. Şuraya gireyim arkadaşlar da ondan sonra sizlere. Şimdi de geldim arkadaşlar da akşam oldu. Çamaşırlarım vardı. Onları bir toparlayayım sizlere. Ondan sonra neler aldım onları da göstereceğim. Şimdi de çamaşır serdiydim sabahta. Onları bir toparlayayım.
Şöyle bir yaklaştırayım ki. Havada karardı arkadaşlar da. Dedim çamaşırlar toplayayım. Tozumuz olmuştur. Çırpa çırpa. Biraz oraları gezdim. Ondan sonra bir de başka bir yer vardı ya. Oraya gittik. Bir baş sağlığına. Akşam ettim. Akşam oldu. Oldu arkadaşlar. Bunu götüreyim bir. Sizlere şöyle şu tarafa alayım. Neler aldım. Bir onları göstereyim. Bugün geze geze akşam ettim. Bir de baş sağlığına gittim. Ondan sonra da akşama da kapıyı kapatayım da arkadaşlar. Bir buraları gezdim geldim. İyi oldu. Bugün bir değişik oldu. Oradan da neler aldım sizlere bir göstereyim. Çekirdek aldım ya, gene pek hoşuma gitmedi. Sanki şey gibi.
Açık aldıydım arkadaşlar. Biraz kavruldu çekirdek. Şurada onu aldım. Ondan sonra domates hurması aldım. Ondan sonra bir balık aldım. 2-3 gün önce aldıydım. Balık hiç hoşumuza gitmedi. Kızardık da. Yenmedi ne arkadaşlar. Tadı tuzu yokmuştu. Şöyle biraz kaldırayım. Heh. Bak gözüküyor. Balık aldım. Şöyle yarım kilo kadar, ne fazla almadım. Onu ayıklayacağım. Ondan sonra başka bir de kestane aldım gene. Dedim bir gelen giden oldu mu da yine çayın yanına ne patlatır da gidilirse. Bir de şey aldım. Mısır unu 25 liraymıştı kilosu arkadaşlar. Bir de bunu aldım. Şöyle. Bir de şu mantardan aldım. Bu sene hiç almadıydım. Bir bakın. İstiridye mantarı mı diyorlar? Bir şey ismi işte. Bundan aldım. Bir kilo kadar mı? Yarım kilo. Yarım kilo işte. Yarım kilodan da fazla bir kilo gelmez. Sen ne güzel yaratmış Allah diye. Güzel oluyor. Yemesi güzel oluyor. Bunun lezzetli bu. Bir de bundan aldım. Akşama ne kavurursun başka gün. Bugün şimdi balığı ayıklayacağım da onu pişireyim. Ondan sonra da bunları bir kaldırayım. Şimdi de balık ayıklayacağım. Balığı kızartayım. Akşama çorbamız var. Bir de salata yaparım yanına. Şunu da mevsimi geçmeden dedim alayım da biraz daha yiyelim. Yoksa galiba mevsimi geçti mi de yenmesi, onun da bir zamanı var işte, gelip gidiyor. Bugün dışarılarda fazla bir iş tutmadım arkadaşlar. Ancak dışarılarda vakit geçtik. O yana git, bu yana git. Şöyle çekeyim sizlere bir göstereyim. Şöyle balığımı da bir ayıklayayım. Eldivenleri de giymeyeceğim. Var eldiven de. Bilmem eldivenle pek şey demiyorum diye. Şurada dursun da önce bunu bir ayıklayayım. Az böyle fazla çok değil de. Balığın tadı olmam bilmiyorum, hiç tadını bulamadık. Lezzeti yoktu arkadaşlar. Nasıl bir balığıydısa. Sen şuna şey diyeyim de. Balık kokusunu sevmem, her yere bulaşmasın balık. Belli bir tabakta yapıyorum. Bunda şey derim. Yıkarım, bunda kalır. Bir tane de sinek girmiş bugün. Kapıları açtım da gittim. Hava da güzel diye. Bismillahirrahmanirrahim diye. Dışarı soğuk ya, içeri kaçıyor. İçeriler sıcak diye. Altına poşet geçireyim ki şey olmasın. Buralar akmasın.
Hamsi de bir ayrı şey kokar, değişik kokusu oluyor. Bunu altına koyayım ki içine aksın suyunu da. Tezgahın üzerine yakmasın. Fırında kızartıyorum arkadaşlar, şeyde dışarıda. Balık da büyük büyük. Nasıl bir balığı da hiç lezzetini bulamadık. Öylece kızarttığım gibi kaldı. Üzerine soğan neyi de doğradım. Yenmedi. Lezzeti yoktu balığın bir. Bak bu diri. Taze balık biraz bir şöyle elini aldın da diri diri olması lazım. Bu yine sert. Elinde şey diyordu, çürük gibiydi. İnsanlar kandırıyorlar, taze diye kandırıyorlar. Nasıl yiyecekler bilmiyorum onun parasını. Çoluğuna çocuğuna nasıl yedirecek. İki sefer aldım, iki seferinde de aynı çürüymüştü. Birinde hele hiç şey etmiş. Dışının kabukları böyle şuralar arkadaşlar. Buralar ezilmişti bayağı. Hemen gelir gelmez dolaba attım. Ondan sonra bir taziyeye gittim. Bizlerin de kaynanamın zamanında ta o zamandan bile tanıyordum ben. Eski komşulardan işte kaynanam tanıyordu. Ondan sonra ben geldikten sonra ben tanıyordum. O vefat etti. Oraya gittim taziyeye. Bunda da var yumuşaklık da. İnşallah lezzetli olur. Bilmiyorum tadı niye olmuyor ki? Bazı balığın tadı lezzeti yok. Bir aldım köyde kızarttıydık. O bundan lezzetliydi. İşte akşam tadını bulamadık. Öylece döktüm de kedilere vereceğim kızarsın diye. Kızartmış oldum öyle şey etmiyor da. Öyle vereceğim kızarmışını. Çiğ çiğ vermeyin dedim. Zaten bir kilo kadar ne var yoktu. O da öyle az alıyorum, fazla almıyorum. Biz sevmez öyle fazla bir aşırı balığı. Allah şu koca bir sinek geziyor. Onu dışarı çıkarayım ya. Kapıyı açayım da çıksın bari. Hemen bunu bir ayıtlayayım da tuzlayayım. Çorbam var işte, sabah çorba yap dedim arkadaşlar. Hazır olsun diye. Ben kılçığını alırız. Kılçığını sevmem ben de. Ekmek arası gibi severim ben bunu. Öyle tek tek alayım da yiyeyim demem. Ekmeğin arasına soğan, salata. Öyle içine koyarım. Balığı da içine öyle yaparım. Ekmek arasını severim. Çocuklar yesin diye hani şeysin dedim mi? Gelirken dek geliverdi halden aldıydım. İki kere halden aldım. İkisinde de çürüydü balık. Akşam oldu muydu? Halinlerde çürükleri var. Onları satmaya uğraşıyorlar. Hani şeyin içinde dibinde kalıyor.
Bir de üstüne sarımsak döveyim de bari sarımsak dökeyim buna. Bilmiyorum. Kokusu yok gibi az öyle şeyde aşırı bir koku yok da. Bazen belli oluyor çürük balık koku alıyor. Buna da katmışlar. Bazısı sert, bazısında cıvık cıvık. Eline değdiğinde belli oluyor. Taze balık sert olur. Dış kısmı şu dışından belli oluyor arkadaşlar taze balık. Bayat balık da şey diyor, ayıklarken eline şey diyor, yumuşacık geliyor. Bak bunda var. Bu taze değil belli. Hemen dağıldı. Evet. Tezgaha bulaşmasın diye düşürdüm. Diyeceğim dişe gittiydim arkadaşlar. Onda bir 15 valla bu aydan var 10 gün. 10 gün mü var? 5-6 gün var işte. Ayın 15'ini attılar ta. Genel cerrahiye gideceğim. Şimdi dişin dibinde kaldığı için çürüdü çürüdü dibine oturdu. Sancırsa onun ağrısı çekmek Allah zor. O yüzden dedim sancımadan ne çekeyim, o dişten bana fayda yok. Çektireyim de bari kurtulayım dedim ya, korkuyor insan korkuyor. Dişçi dedin gibi ile bir tedirgin oluyor. Dişçiden niye korkuyorsunuz bilmiyorum. İnne şeyinden korkarım ben de, innesinden korkarım. O inne vurması var ya, uyuşturmasından korkarım. Uyuştuğunu hissetmem o zaman artık. Çabuk çekilir. Kırarız diye çekmedi doktor da. Kırılırsa dedi kokulu kalır. Gene hani aynı sana zorluk olur dedi. O yüzden çekmedi de. Genel cerrahi de bana gün attı. Kemik niye çürüyorsa çürüyor işte. Ağzımızda diş kalmıyor gitgide. Yediklerimiz mi çürü diyor, ne yapıyor? Vallahi bazılarının 70 yaşında dişleri duruyor ağzında. Şimdi gibi böyle anasından doğmadan dişlerine çürüyor. Yedikleri şeyler, asitler mi çürü diyor, ne yapıyor? Kapıyı açayım da çıksın vallahi gezip duruyor arkadaşlar bu. Sevmem evin içinde dolanmasını. Işığı da yakayım da çıksın dışarı. Gitsin. Mahsus az aldım. Gene dedim tadı olmazsa dökmeden azıcık lezzetini bari yiyelim.
O yüzden azalttım. Zaten kalabalığımız yok. Bu da bize yeter. Sizler ne yaptınız arkadaşlar? Günümüz nasıl geçti? Vallahi bizim böyle işte dışarı çıkınca evde iş tutamıyor. Evde iş tutarsan dışarı çıkmıyor. Öyle oluyor işte. Dışarıya çıkmaya fırsatın olmuyor. Onu yap, bunu yap. Dışarıya kendin atarsan evde de gezen gelin bari. Pazara gitmediydim, markete de gitmediydim. Evde bir iki eksikler vardı, alınacaklar da işte. Daha büyük bir alışveriş yapacağım da. Yağsından tut, çayından çık. İrili kiri pirinci, pirinç bugün aldım da onu şey yapacağım arkadaşlar. Şey neyse ama şu dolmalarda kullanayım diye. Pilav oluyor da fazla güzel olmuyor pilavı. O yüzden şöyle iri pirinçten alayım ki misafirim ne geldin gidin. İnsan hani şey etmez. Pirincin güzel olursa pilavını da güzel düşürürsen misafir önüne çıkar. Yoksa lapa gibi pirinç pilav güzel olmaz. Misafir önüne de çıkmaz. Vallahi bunda da katmışlı ya işte. İnşallah lezzeti vardır. Onu dondurucuya mı atıyorlar bilmiyorum ha. Şeyde buzlu hanelerde bekliyorlarmış ya balıklar. Buzlu balık mı sattı bana ne yaptı? Gerçi balıklar buzun içinde de. Halde öyle. Bir tuz serpeyim üzerine, güzelce de yıkayayım. Biraz da sarımsak döveyim üzerine. Hem balık kokusunu alır hem de lezzet verir sarımsak üzerine arkadaşlar. Kızartıkanı unluyorum. Poşetin içine unluyorum. Ondan sonra üzerine soğan doğruyorum. Fırında kızarttığım zaman öyle yapıyorum ben. Soğan da lezzet veriyor. Üzerinde oldu muydu? Eskiden şey yapardık kayınpederimle beraber otururken. Balık buğulaması. Patates ne kadar? Ben patates sevmem bunun içinde. Buğulamada patates, soğan katıyorlar da. Ben patatesi sevmem bunun içinde. Balığın içinde. Hani balığı bir değişik. Kimi seviyor patatesli ne balığı? Eşim sever, özellikle o sever de. Ben sevmem patatesi içinde yemeği, balığı. Eskiden öyle yaparlardı kaynanam gibi. Hani balığı buğulama derlerdi. Buğulama yapardık beraber. Bir şey düştü ya, ne düştü?
Gitti sinek. Evler sıcak ya, evlere kaçıyorlar dışarıda. Kimi de severler, 2 günde 3 günde bir balığı yer de biz sevmeyiz. Ben haftada bir kere ne yerseniz yeriz. Yemezseniz öyle pek aramam balığı da. Bir arada canımız isterse alıyorum. Hem çocuklar yesin diye. Şimdiki gençler bunu ayıtlamazlar da ellerinde sürmez. Ben de öyleydim arkadaşlar. Annemin evindeyken hani gitmezdim öyle pek. Balığı ayıtlamayı sevmezdim. Ellerim kokacak diye. Şimdi mecbur anne olunca iş peşe düşüyor. Mecbur ayıtlayacaksın yesin, onlar da vitamin alsın diye. Elini değiyor mecbur. Buzlu olduğu için mi şey diyor bunu bilmiyorum, yumuşuyor. Bir zaman pazardan aldım vallahi, halden aldığım hallere daha tazesi gelmesi lazım halbuki de. Ama hallerde de bekliyor bu balık şeyi. Onlar da bayatlar diyorlar balıkları. Pazarlar bundan daha taze oluyor. İkisi diyorum ya, iki sefer aldım, ikisinde de çürük çıktı balıklar. Birini öyle şey demedim, yarısını çöpe döktüm. Bunu da kızart dedim, öyle böyle azalt dedim. O da yenmedi, tadı yok, lezzet yok hiç içinde. Balık lezzeti yoktu. Yiyemedik. Akşam yine aynı soğanını doğradım. Üzerine güzelce de kızarttım. Yok. Lezzetini bulamadık. Hali öylece şey ettim de poşete koydum. Kediler koyacağım. Kediler yesin kızarmış balığı. Dışarıda köpekler de gelir, kediler de gelir. Onlar yesin bari, çöpün içine koymayın dedim. Onlara ayrı yesinler. İyi oldu sizlerle de sohbeti de ederi. Balığı da ayıtladım ya. Ondan sonra bir hemen sarımsak dökeyim, tuzlayayım. Kızartalım, fırında kızartacağım. Yoksa evde olduğunda çok kokuyor. Hele hamsi dediğin gibi evde kokusundan durulmuyor arkadaşlar. 2-3 gün kokusu çıkmaz. Ben de dışarıda fırınım var. Ona koyuyorum böyle. Tepsiye de güzelce döşüyorum. Dışarıda kızartıyorum. Evde de kokusunu olmuyor, mis gibi dışarıda kokusu gidiyor böyle. Ben tabağını öyle şeyini bulaştırmayı sevmem balık şeyin içine, bulaşığın içine. Onu ayrı yıkarım, iyice çiftlerim, ozonlarım. Ondan sonra öyle kullanırız. Hele eşimiz sevmez evin içinde balık kokusunu.
Balık yapıyorsun, nerede pişirsen pişirdir. Evde pişirme de yeter ki. Ben de sevmem evin içinden kokusunu. 3 gün içinde evin içinde çıkmaz. Bazı insanlar bazı evde kızartıyorlar da kapıyı açtın mı balık kokusu alıyor. Biraz oraları gezdim arkadaşlar. Daha çekecektim ya, çekmedim neyse. Dedim fırsatım yoktu, bir de bir yere gidecektim ya. Hastaneden oradan oraya gezdim. Oradan o yana. Hale uğradım. Bir de dedim şeye geç kalmayın. Taziye işte. Oraya geç kalmayın diye. Orada da hem de Kur'an ne okuduk onu. O yüzden kalabalığıydı bayağı. Taziye evinde de kalabalığıydı. Şimdi ayıtladım arkadaşlar. Zaten az, fazla değil. Ellerimi bir peçeteyle sileyim ki. Ondan sonra yıkayayım. Ellerimi iyice bir sabunlarım. Bir de üzerine bulaşık yıkarım. O bulaşık da şeydir. Ozonlu suyla yıkarım. Bulaşığın şeyle gider kokusu. Gene de balıkta fazla bir koku yokmuş öyle. Bunu da yıkayayım arkadaşlar. Bir de sarımsak döveyim üzerine. Tuzlayayım. Videom çok olduğun ondan mı atmıyor bilmiyorum. İnternetim atmıyor arkadaşlar. Fazla video çekerse videomu uzun tutarsam şey etmiyor, atmıyor. Geç atıyor, atıyor. Atsa da geriye geriye dönüyor. İnternetten dolayı diyorum bence. İnternetimiz fazla şey, hızlı şey yok, limiti yok herhalde. Yoksa her gün atmayı isterim de. Çekiyorum ama ertesi güne anca atıyor. Şöyle bir suyu aksın. İşte sarımsağı döveyim ki üzerine tuzluca azıcık yesin, ondan sonra kızartırım sonra.
Böyle sulu yaktım. Şöyle şu kadar çıktı arkadaşlar. O da bize yeter. Burada da balığım duruyor işte. Bir gün önce kızarttığım balık arkadaşlar. Bakın hiç. Bakın. Kızarmış balık öylece hiç yiyemedik. Tadı yok. Lezzeti yok. Bunu böylece kedilere koyayım ki dışarıda yesin kızarmış balık yine. Bunu da kızartayım. Bunu da çöpe atayım. Hemen onlar çöpleri de boşaltır gelirim. Bugün de böyle oldu. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz. Sizlere dedim ne bulduysam o kadar çektim hani. Daha yeni videolarda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.